Hop, hepinize selamlar. Abi bugün Uno oynuyoruz. <laughs> Çok garip bir şekilde.
Uno. Uno oynuyoruz.
<laughs> Uno oynuyoruz.
Uno.
4 kişi Uno abi. Klonamo Kıvanç.
Benim.
Benim.
Ulan ama.
X Xmus Musa.
Oha ya.
<chuckles> Oha.
Çüş.
Bilmiyor kim, onu da siz tahmin edin. Hadi başlıyoruz abi.
Artık hadi abi. Hadi.
Ne?
Profil fotoğrafına tük.
Ben de seninkinin abi o ne böyle 5 ne 5'i hatta 2 göster.
<laughs>
<laughs> 2 piksel <laughs> başıma.
Abi o çok iyiydi ya.
Neyse abi. Burada bu videoda tüm modları oynamayı düşünüyoruz sırayla.
Oh.
2v2 var. Rabbids var. Rabbids'in 2v2'si var. Lan 7 geldi yine en başta.
En başta yedi mi gelir ya? En başta niye gelir?
Bu arada şey modunu açtık sadece. 7-0 modunu açtık. 7'yi atarsak istediğimiz biriyle kartı değiştirebiliriz. 0 atarsak herkesin kartı rastgele karışıyor. Geri kalan normal Uno abi.
Aynen.
Tabii ki.
Osman'da 7 var, haberiniz olsun. Yeşil 7.
<chuckles>
Yeşil 7 mi?
<laughs>
Bilmiyorum, bir tane 7 vardı. Hatırlıyorum.
Kendi kartını hatırlayacaksın tabii de.
<chuckles> Sonunda bana girmedi sen.
Enayi. Engel.
<chuckles>
Evet abi.
Osman Engel.
Osman gel aynen.
Lan adam abi çok saçma kartlar var ya.
Bende ne saçma kartlar var amına.
Hiç güzel kart yok vallahi.
Kaç attın lan? <chuckles>
9 attım abi.
9 attın enayi. Altında çizik var.
<laughs> Aynen. Kandırdım, 6 attım abi.
Sanki belli oluyor değil mi?
Aha aynen. Belli oluyor amına.
Kandırdım.
Hadi kabul ediyorum abi.
Ha bir de challenge var.
Ah.
Kazanırsa rastgele bu arada.
İyi.
Kazanırsa karşıdakinin kartını görüp ona artı 4 kilitliyor. Kaybederse kendine artı 6 geliyor.
Abi bunu bu arada challenge olarak gerçek hayatta yapamazsın.
Kes sesini.
Çünkü kartını nasıl göreceksin ki?
Ha diğerleri de görür. Diğer oynayanlar da görür.
<unintelligible> Sanki döndürdüğün zaman herkese gözüküyor.
He.
6 kişi oynadığını düşün abi bu oyunu.
Hadi.
Ha niye sadece 4 kişi var ya bu Uno bilgisayar oyununda? Bilmiyorum. Değişik modlar var. Diğerleri paralı ama Rabbit bedava abi. Direkt oyun içerisinde var. Onda oynayacağız bu videoda. Her moddan birer tane oynayıp 4 el oynayıp kapatırız büyük ihtimal.
Oh. Oh yedim.
Hadi.
Oh.
Aa.
Oh 6 artı. Oh.
Stacking de şey oluyormuş ya işte Kıvanç. Hani sende olmasına rağmen çekme.
Ha, doğru.
Hayır.
Tamam. İki yeşilim var.
Normal Uno'da mesela öyle bir şey yapılıyor.
Sen Osman çok akıllısın biliyorsun değil mi?
Bu ne Osman? Bu ne Osman?
Ya enayi ne yapacaksın?
Hepsi aynı.
Öyle.
İki yeşil var, iki yeşil var. Sayılar önemli değil.
Yeşil var zaten.
Evet, sayılır önemli değil zaten.
Sayılar önemli değil.
Sen her türlü yine alırsın onu da zaten. <laughs> Çünkü sende bir tane.
He, bir tane bırakmış enayi.
Oo.
Ne var ne var?
Bayağı bir kart. Abi çok fazla kartı var. Göremedim ki doğru düzgün.
Şey oluyor değil mi? 20'nin üstüne çıkınca kartlar gözükmüyor.
Evet. Ama 7'si yoktur ha muhtemelen.
Hı hı.
Za.
Gel, gel attım al.
Bunda da engel var kesin.
Engel.
Niye seni kazandırtırayım mı?
Bilmem.
<laughs> Oo. Aynen.
Aa bu rastgele değil değil mi?
Sarı bana geldi.
Aa bu sıfır rastgele değil, sırayla değil mi?
Evet.
Sırayla değiştiriyor.
Evet.
Yön neyse değiştiriyor herkesin kartını. Tamam. 64.
Abi hadi. <laughs> Benim şerefime.
Abi diğeri de yeşil. Diğeri de yeşil.
Evet, ikisi de yeşil o kart.
Ona demeyi unutursanız abi şunu Musa değiştirme.
Son kartı neydi ki? Aa, çok salak bir hata yaptın abi.
Dur yeşil hala onunki.
Bünyamin'de sıfır var, haberiniz olsun.
Ayda.
Ananı.
Ciddi misin?
Hala yeşil var bu arada onda, evet.
Evet.
Sıfır olsa Kıvanç'a gelecek ananı.
Ben de
Evet.
Rewind atın, rewind atın. Bana gelsin.
Bende de var bir tane şu.
ben de 2-0 vardı. Bünyo'da var bir tane işte. Ondan dolayı.
Aynen. Yalnız değiştirsem sana gidecek o.
Atın.
Biliyorsun değil mi?
Hayır.
Bu arada kardı.
O Osman'a gidiyor.
Aa atamıyorum.
Osman.
Kardı mouse'un ikisinin arasına aldığınızda abi şöyle.
Ya
Oh.
O Osman'a gitmez ki oğlum.
ağzına.
Sende bir tane sıfır var.
Musa mouse'u iki kardın arasına alsana. O iyi olur.
Ya yeter.
Oo. <laughs>
<laughs> Neyse videoda çok yapmayayım.
Abi ya yeter artık.
İyi bu.
Hiç mi denk gelmiyor?
He, Musa da bir yeşile başladı.
Tamam.
Abi sana bir yani.
Yeşile dönmüyor ki. Bayağıdır yeşile dönmüyor.
Aa, abi bunu yapsam mı ki?
Yap lan hadi.
Yapacaksın mı?
Hadi yapıyorum lan. Hadi.
Hadi yap. Yap.
Bünyamin'de 7 var, haberiniz olsun.
<laughs>
<laughs>
Osman'a bayağı bir kart çıkmış ya.
<laughs>
Bünyamin'de 7 ve renk değiştirme kartı var.
Aynen.
Oo.
Yok.
Bünyamin'de 0 var. 0 var Bünyamin.
Abi Bünyamin'de 0 var. Osman'da 7 var abi.
Bünyamin'de 0 var.
E daha demin de 7 vardı bende. Musa'da da 7 var bu arada.
Ya. Aa.
Musa'da da 7 var. Musa'da da 7 var. Ben de sarı.
Hangi renk?
Sarı. Osman'da mavi olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Mavi mi? Tamam.
Mavi. Ne güzel renk ya bu.
Ne güzel renk ya bu.
Mal sarı yedisi var. Sen salak mısın oğlum?
Salak mısın?
Sen bilerek mi yaptın onu?
Ya Osman.
Sen de at abi.
Osman cidden malsın ha.
At abi.
Hayır abi, değilim işte.
<laughs>
Mal.
<laughs> Oğlum.
Birinde sıfır var. Bünyo'da bir tane kart vardı.
Sanki çok önemli abi.
At onu. At.
<laughs> Atmayayım.
Yok mu?
Mal. Rengi mi söyleyeyim enayi?
Söyle yapayım.
Tamam.
Ay.
Uno demeyi unutmayın bu arada kendiniz oynarken.
Mavi yap. Mavi yap. Mavi yapmayın.
Abi ya.
Abi.
Oh tamam, bende de bu var.
Ananı.
<laughs>
Abi Uno demeyi unutmayın oynarken de.
Ay.
Uno demezse biri de saatte ünlem çıkıyor, ona spam atın ha.
Güzel güzel oyundu. Güzel oyundu. Herkese teşekkürler.
Kazandı lan. Anam ne ballı renk sayı denk geldi ya.
Ballı ballı ballı.
Ulan Kıvanç'ta mavi var zannet. Ben de kırmızı vardı.
Tamam abi. Şimdi şey yapalım mı? 2v2 yapalım.
Tamam.
Oğlum.
Rabbit mi?
Rabbits mi 2v2 mi? Rabbits yapalım önce.
Rabbit'si klasik maçım.
Rabbits'i klasik aç aynen.